Yağmur gözlüm Nasıl anlatılır bilmem ki Yanımda olsan Zaman dursa Gülümsen Mesela Gamzelerin çukurunda Ben olsam Yağmur gözlerine baksam Dakikalarca Benimki Tenine dokunmak değil Yüreğinde tut ben istiyorum, yağmur gözlüm. Gülüm sen, hiç ağlamayacak gibi, hep mutlu olsak. Yağan yağmurlar bile, yağmur gözlerin kipreklerinde, ıslanan aşk damlaları olsun. Köksal Güzey